Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ee, ne yapacağımız konusunda hiçbir bilgimiz yok. Arkadaşlar bu hesap aşırı şanssız. Arkadaşlar bakın. Oha. Afrikan değil mi bu? Arkadaşlar şimdi ben ben mi seçeyim? Ben Brock Brock kalacağım.
Hayır, kap.
Tamam.
Spike'a ses geldi mi?
Arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar bana da abone olup bildirimler açmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar kuzenimi, ay, kardeşimin hesabına, kuzenimin hesabına hepsine abone olun arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar yanında kuzenim var. Ona da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar onun senin ismi neydi lan?
Furkan.
Furkan oyunda galiba.
Abi ikisi de video mu çekiyorsun? Ne?
Arkadaşlar şimdi şu an tamam ben
Kanka aldım mı ben bunu?
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
buraya gidiyorum. Allah.
Ne bildiğimi açma.
Arkadaşlar tekrar abone olup
Ben öldüm. Gale aldı beni.
Bye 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 bye
abone olup abone olup
Sus sus.
bye
like abone olup
E, adamlar videodan çıkacak adamlar.
Tabu
abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
tabu tabu
Bir de like atmayı unutmayın.
Yani arkadaşlar, arkadaşlar videoları nereden çektiğimizi bilmek istiyorsanız herkesin zaten video çekti.
tabu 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 tabu
Oha nereye gitti lan? Ha. Arkadaşlar Mobizen'den çekiyoruz.
Eyüp göbeği var ya çok güzel taktı.
tabu tabu tabu.
Bir de diyor ki da bu da bu da bu da.
Ay baba bye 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 senden ding tabu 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 tabu
Ortada bir var mı sence? Lan sen beni öldürmüştün değil mi? Yine öldüreceğim. Dabu dabu dabu.
Kanka ben burada
bye
Ya Eyüp sus be.
bir takım versus bir kişi.
bye.
Salak birisi.
Öldürdün birisini.
Helal birisi.
Allah gidemedim.
Güzel birisi.
Gidemiyorum.
Enes senin canın ya patlattırdın lan adamı senin için.
Bırakıp da. Harbi lan ben de diyorum kim vuruyor bana. Aa gel beni öldürdü. Ben öldürmüş. Gel lan buraya.
Unuttu öyle mi ya?
Akıllı bu dedi.
<laughs>
Bir şey yoktu değil mi?
Kanka orada iki kişi var hatta.
Yine hatta
Arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar e, ilk çektiğim P U B G videosuna ses gelmemiş. Ona arkadaşlar Mobizen'den yüklememiştim. Arkadaşlar yani Mobizen'den yüklememiştim onu. O videoyu.
Hmm,
Arkadaşlar o yüzden galiba
kanka ben yavaşlattırdım. Zaten öldüm.
ben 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 de öldüm.
W W Ben hatırlıyorum.
Yüz olduk. Bay baba bay bay her senden dindan do dilla la
Ama ben parayı altın gelmesi kanka savaş topu açar.
Tamam.
dilla
Ya sus!
Sen savaş topu açıyorsun.
dabu dabu dabu. Abi.
Bir dakika arkadaşlar. Dur bir dakika. Tamam. Arkadaşlar geldim.
Abi şuraya git.
Şey kardeşimi uyardım da bağırmasın diye.
Çarşı topu.
Arkadaşlar yarın ne videosu çekeyim yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün bugünlük dört video atabilirim. üç de atabilirim.
Aa, ben öldüremedim.
Beş de atabiliriz.
beş mi yürü git lan. Arkadaşlar dört de atabilirim, üç de.
Ay bir canım var benim zaten. Öldüremem.
Oğlum bir şey olmaz be.
Bugün toplam üç tane video
Ben gideceğim.
Lan be ya mobizen yüzünden iyi basamıyorum ya.
attık arkadaşlar.
Ya en az şuraya alsın
Sıcak bölge mi? Sıcak bölge yok ki.
Bay baba bay bay
Bu da ya.
Ha?
bay senden
Bu da.
Hayır soygun salak o.
dabu dabu.
Yok be şey günün adaylarında oynayalım. Kupa kasmak mı? Kasamıyoruz ki. Ey bir sus ya, bir sus Allah'ını seversen.
Kanka hesaplarını aç. Hesaplarını aç.
Arkadaşlar biliyorsunuz bugün şey şey yapmıştı.
Artık hesap yazmazsana.
Sus. Bak ey bak yürü git ya da sus.
Yepyeni hesaplar.
Arkadaşlar bugün arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Bana
Arkadaşlar çok teşekkür ederim. dört abone olmuşum. Arkadaşlar kameramı açacağım.
Ben de elli iki aboneyim.
Ha?
elli iki aboneyim. Abone olanlar da gelirse
Aa dur arkadaşlar. Bundan sonra bir video daha atacağım. Onu da kameramı açacağım arkadaşlar.
ben de. Arkadaşlar bana niye abone olmuyorsun anlamadım. Sizin için o kadar lokmayla hesapları aldık, yaptık.
Hani şu gösterdin mi sen?
Ben hiçbir şey yapmadım.
Bana
Bu iyi gidiyoruz kanka.
Neyi mi öldürdün sen?
Ben
Arkadaşlar şarjım. Oho şarjım. Oo.
Sözde oynuyoruz arkadaşlar.
Karizmatik.
Aa!
Bu çirkin.
Arkadaşlar asıl sizin için sazda oynuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar aşağıya en sevdiğiniz karakteri ve kostümü yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Kantin kostümü.
Arkadaşlar benim e, samimiyetle söylüyorum. Arkadaşlar en sevdiğim kostüm Mega Şövalye Surge ve Surge.
Benimki Uncle Crow. Arkadaşlar benimki de Uncle Crow.
Benimki de Ankara'ya. Ya ya oğlum ya ya.
Benimki Ankaralı Kol.
Ya ya küfür ya ya.
Furkan senin internetin iyi mi lan?
Uf.
Arkadaşlar hayır arkadaşlar. Onda arkadaşlar bugün biliyorsunuz hesap hesap göstermiştik.
Bu kadar
Arkadaşlar yapmayalı hesapları gösterdim. Arkadaşlar çok güzel hesaplar vardı. Arkadaşlar orada Sakura Spike'lı bir hesap daha vardı. Ona ne olduğunu anlamadım. Videoda kilitlendi dedim. Ama galiba kilitlendi mi? Ne oldu bilmiyorum arkadaşlar.
Adamlar
Arkadaşlar en sevdiğim kostümlü ikinci kostümü de verdim size arkadaşlar. Allah.
arkadaşlar sizin için video çekiyoruz. Var ya.
Neyse arkadaşlar dört abone oldum. Arkadaşlar bir sonraki videomda size ha?
Ben de iki aboneyim. Ben de iki aboneyim.
Arkadaşlar kuzenimizin kanalına da abone olun lütfen. O da bir dört abone beş abone falan olsun bari.
Aa, çok olurum. Bana abone olan kim var? Ha, harbi olmuyor kanka.
Arkadaşlar abone olun lütfen. O ne lan? İşareti bu.
Bilmiyorlar abone Evet.
Robot işgali mi? Uzman ama.
Tamam.
Zor.
Kanka deli
Drill mı? Drill yok ki.
O zaman bu yok.
Bul.
Ben üç yüz kupa kastım bu abi.
Arkadaşlar Allah razı için abone olun bak. Bildirimleri açmanıza gerek yok. Abone beş like olsun.
Lan sen sende Scroll Drill yok muydu? Niye almadın? Ha? Ha? Sen Tıknaz Darryl'ın yok mu? Var var.
Yok.
Vardı diye hatırlıyorum be ya.
Bir de gülüyor.
Niye göremez miyim?
Daryl da çok güzel karakter ha.
Ay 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 şöyle şöyle otursanız bak
Arkadaşlar
Arkadaşlar ben bu, bu videoyu
kostüm de
arkadaşlar en aşağıya dediğim gibi en sevdiğiniz karakteri ve
Hmm.
Arkadaşlar ben de diyorum. En sevdiğiniz karakteri aşağıya yazmayı unutmayın.
ama çocuklara özel yapınca yorumlar yazamıyoruz arkadaşlar herhalde.
hepinize.
Ha.
Ben öyle ben, bana öyle olmuştu.
Tek attı abi.
Arkadaşlar sizi takip söyleyeyim mi?
Arkadaşlar yar, yarın da ne videosu atayım onu da söylemeyi unutmayın. Allah Allah Allah.
Uste.
Kan
Sizi takip edin arkadaşlar.
shot shot shot. Kanka büyük robot aşağıda lan.
Haberiniz olsun.
Neyse sen burada kal kanka, ben gidiyorum. Kasaya robot var mı? Al bu
Diğer adam ne lan?
Evet.
Ben ileride mi kalayım?
Evet. Kanka bak adamlar geliyor bak. Robotlar geliyor.
Tamam. Ulti atayım mı?
Öldü mü? Niye?
Kuruvuma düşmana. Kanka bun bunlar beni öldürecek. Ben öldüm ya.
Ben ölmedim kanka.
Lan Edgar. Ha, aldılar kanka.
Ama çok ay öldü mü?
Ben de
Ya nasıl öldüreyim mal?
Öldü.
Vuruyoruz işte.
Diyorsun.
Tek atıyor abi şu küçük robotlar.
Ben kapatacağım diye kanka.
Büyük robot.
Oğlum çok kasıyor.
Ha büyük robotun içinde yuh var yuh.
Neyse arkadaş.
Yuh diyor.
Arkadaşlar bir dakika, ben bir dakika oyunlarımı sileyim.
Arkadaşlar. Onları mı sileceğim?
Başla.
Arkadaşlar e, video siz de video çekerseniz arkadaşlar kanalınıza benim
Seçiyorum ben.
Salak insan.
arkadaşlar bana abone olan herkese abone olmazsam adım Enes değil arkadaşlar.
Ya Enes, Enes'e ağzını ne yaptı biliyorsun?
Arkadaşlar bana abone olduysanız isminizi aşağı yazın.
Kamerayı salak ya.
Abone olmazsam adım Enes değil lan.
Evet. Hayır. Tövbe. Tövbe tövbe.
Arkadaşlar ey bu videoyu izleyen güzel insan, lütfen kanalıma abone ol ve bildirimi aç.
Bir dakika arkadaşlar, ben
Ve bu videoyu beğen.
Furkan hadisi ne?
ben oynamıyorum.
Yok arkadaşlar nasılsınız, ne haber? Ee biz de sohbet edelim hadi, nasılsınız, ne haber?
Arkadaşlar bende de abone olun.
Arkadaşlar yoruma bir şey yazın be. Nasıl oluyor hiç? Ben hayatımda hiç yapmadım. Afgan sende bu domuz binincisi kal var değil mi?
Ha, aynen.
Joker kim be? Oranlarımız.
Joker. Ben on beş dakika yapacağım.
Aa, efsanevi savaşçı bin bin on yedi. Ay bin yüz yetmiş bir.
Abi gidi gidi.
Sen, sen kaç dakika yapacağım bitireceğim?
Ben, ben istersen bir, bir saat yaparım oğlum, benim için sıkıntı yok. Arkadaşlar.
Aa.
Hadi hadi.
Bir dakika kanka.
Benim dükkanımda çanta var.
Alma bunu alma.
Ha?
Bunu alma.
Ne?
Bu map'i alma.
Tamam ben de almayacaktım zaten. Evet.
Ya bu map'i al. Bu map'i ya bu map'i.
Hayır be. Tamam ben karakter değiştiriyorum. Shelly. Dur bir dakika, şarjı çıktı ya.
Sonsuz ulti yapar abi.
Ben de siyah Geri alayım adamları
Sende gey var mı?
Var mı?
Hayır hayır büyük olanı de.
Hazır.
Ben sana konuşmuyorum.
Ben çok
Arkadaşlar abone olun. Kuzenime de abone olun.
arkadaşlar bomba atıyorum. Abone olmazsınız bu bombayı atacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen abone olun. Lütfen abone olun.
Arkadaşlar abone olmazsanız bu bombayı atacağım arkadaşlar.
Like atın arkadaşlar. Like atmanıza gerek yok. Abone olsanız yeter arkadaşlar.
Evin içinde. Arkadaşlar bu bombayı atacağım.
Ya salak adam.
Abone olmazsanız.
Ya mal bu ya. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun lan? Keriz. Oo.
Ben bu oyundan sonra kapatacağım videoyu.
Hop hop hop.
Bu videoya abone olmazsanız atacağım bu bombayı.
Şat, hadi bakayım. Arkadaşlar abone olmazsanız küserim. Abone olmazsanız küserim.
Arkadaşlar.
Abone olmazsanız küserim lan.
Arkadaşlar abone olmazsanız bu bombayı atacağım.
Arkadaşlar tabii ki de şaka yapıyorum. Siz benim arkadaşım değil.
Abi ultiyi boza atacaksın bu.
Arkadaşlar bir aşağı yorumlara isminizi, en sevdiğiniz karakteri ve en sevdiğiniz kostümü yazmayı unutmayın. Ve sizde olan en iyi karakteri de yazın arkadaşlar. Bunu unutmayalım.
Arkadaşlar.
Aa bu geliyor.
Oha.
Ha bitti.
Arkadaşlar abone olmazsanız bombayı, bu bombayı atacağım.
Gel lan.
Atacağım bu bombayı abone olmazsanız.
Ya keşke filmlerdeki gibi sınırsız ulti yapabilsem ya. Kanka bu maç bizde olabilir.
Sen yapsana. O ne yapabiliyorsun?
Hop. Kanka. Lan öldük lan, bittik biz. Küçük robotlar çok fena ya.
Ya keşke sadece o bir...
Salak ya.
Hayır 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 ya.
Ya manyak ya.
Ya konuşma lan. Sen çok mu biliyorsun?
Ay şuradaki adam.
Adam hangisine yetişecek?
Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Tablet çok sinirim kasıyor kanka.
Benim de bayağı ısındı. Neyse arkadaşlar.
Ya da bir görmüşsünüzdür belki.
Ben de mi kapatsam?
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olup bildirimleri açanın açana arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone ol. Aynen.
Ya arkadaşlar açın.
Arkadaşlar abone olup bildirimleri açıp like atana harbi her şey yapıyorum arkadaşlar. Yok aile hesabı vereceğim. dört abone olursak ay dört abone olursak yok mail hesapları geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar e, ben hala on abone olursak yeniden yok mu hesapları bulacağım.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmazsanız bu bombayı atacağım.
Ee, yok mail hesapları ne kadar sevdiğinizi gösterin bakalım arkadaşlar.
Atacağım arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar. Aynen arkadaşlar bu videoya
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Abone olun.
sus. Arkadaşlar bu videoya dört like bekliyorum arkadaşlar. Hadi.
Video
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
abone. Yok.